Yok canım, ne münasebet, niye bırakayım ben? Ben yeni atandım yani. Rektörüm sonuçta. Boğaziçi'nin rektörüyüm ben arkadaşlar. Yani akademisyenim ben, niye bırakayım ki? Yani ben profesörüm. Sonuçta yayın nasıl? İntihal arkadaşlar, çok şeyi yani gerçekten ya tez yazarken tırnak içine almamışım. O zaman sanki benim lafımmış gibi duruyor. Tamamen o teknik bir olay. Çünkü bazıları tırnak içine al diyor. Bazıları ne bileyim işte herkesin formatı var ve dönem dönem bunlar değişiyor. Moda gibi yani. Ekoller var. Ben tırnağın içine almamışım. Yani sonuçta benim değil tabii ki. Metallica dinliyorum şu an. Metallica çalıyor da. Ha, sormadınız mı? Ben sorarsınız diye şey ettim. Olmazsa soruyu sorun, onu montajda bağlayalım. Metallica dinlediğim. Efendim? Hayır bakın, ben belki inanmayacaksınız. Çok size komik gelecek ama ben eski CHP'liyim yani. CHP'de ben teşkilatta çalıştım. Tabii ondan önce mesela TKP var bende. Tabii tabii. İlk Komünist Partisi'nin kurucu diye merak ettim, baktım levhayı gördüm. Komünist Partisi. Aa, ben buraya üye olayım dedim. Çok kısa durdum ama birkaç gün durdum. Sonra zaten CHP'den de bir süre sonra Liberal Demokrat Parti'ye geçtim. Aha. Yok bak, benim AK Parti yani o da sadece meraktan yani. Ben geziyorum. Gezerken bana denk geliyor partiler. Aa bakıyorum bu ne liberal. Aa acaba diyorum tadı ne gibi, hani dondurma yersin ya onun gibi. Öyle. Yok canım, benim intihalle ne ilgim var arkadaşlar. Bakın şimdi mesela bu sene yazacağım kitapları, şimdi Orhan Ançello'nun bu kitabı oku, bu güzel bir kitap bak, tavsiye ederim. Ama benden okuyun mesela. Ben bunu tırnak için almadan bir yazayım. Okuyun, benden okuyun ama gerçekten mükemmel olur bu. Acaba Nermin Uygur'unkini mi tırnak içine almasam? Tam karar veremedim ya.